Merhaba arkadaşlar. Başlangıç fotoğrafında gösterdiğim oyamı yaparken buradan başlıyoruz. O nedenle size bitmiş kısmını gösteremedim önce. Şöyle bir netleştirelim. Oyamızı yaparken normal tığ battımı yaptım. İkişer zincir çekerek. Üzerine iki zincirli aralarında trabzan, iki zincir bir trabzan şeklinde her tığ battının üstüne batıyorum. Ve üçer tane boncuk ekliyorum arkadaşlar. Şimdi o boncukları nasıl eklediğimizi göstereceğim. Sonra üst kısmını yapımını anlatacağım. Hemen başlayalım dilerseniz. Şimdi arkadaşlar oyamı yaparken üçer tane boncuk bırakıyorum. İki tane boş trabzan yapıyorum. Şöyle göstereyim. İki tane boş trabzan yapıyorum. 1 ve 2. Üçüncü trabzanımı yaptıktan sonra dördüncüye geçerken araya 3 tane boncuk ekliyorum. Şimdi ben o iki boş trabzanımı yaptım. 1, 2 boş trabzanımı yaptım. Burada 3 tane boncuk kaydırayım. 3 tane boncuğumu alıyorum arkadaşlar. Aradaki o iki zincirimi çekerken zincirlerden birini çekiyorum. 3 tane boncuk ekliyorum. 4 oldu pardon bu. 3 tane boncuk ekliyorum. Sonra üstüne bir zincir daha çekiyorum. Normal trabzanımı yapıyorum. Bir defa doladım. Çift kat çift kat çektim. Tekrar iki zincirimi çekiyorum. Trabzanımı yapıyorum. İki zincirimi çekiyorum. Bunlar boş trabzanlarım. Trabzanımı yapıyorum. Üçüncü de gene iki zincirimi çektim. Trabzanımı yapıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Üstüne 3 boncuk atıyorum arkadaşlar. Şöyle. Tekrar bir zincir. Gene trabzan. 2 zincir. Boş trabzan. 2 zincir. Boş trabzan. 2 zincir. Şu şekilde şuradayız arkadaşlar. 2 tane boş trabzan yaptık. Burada bir trabzan yapıyorum. Boncuklu olacak sonraki. Boş trabzan. Oyalarımın yakın çekim fotoğrafı Instagram'da da bulunacak. Oradan da bakabilirsiniz. Tekrar iki tane boş trabzanımı yapayım. Üst kısmını göstereceğim arkadaşlar. 2 zincir boş trabzan. 2 zincir ve boş trabzan. Burada ipi kesmek istiyorum. Daha devam etmeyeceğim buradan öte. Şimdi alt kısmı bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Biraz boncuklarım arkaya dönük gibi oluyor ama tepeden tutturacağım için onlar düzelecek. Hiç o konuyu merak etmeyin. Hemen üst kısmına geçmek istiyorum. Oyamın üst katındayım arkadaşlar. Şöyle ipimi sabitleyerek başlamak istiyorum. En başta bir tane boş trabzan yaparak başlamıştım. O boş trabzan benim ipimi sabitlemek için kullanacağım yer. Hemen şöyle ipimi sabitledim. Yukarıya doğru önce iki zincir çekiyorum. İki zincirimi çektikten sonra 1, 2, 2, 1 ve ikinci boncuğun arasındaki ipe bir sık iğne yapıyorum. İki zincir daha çekiyorum arkadaşlar burada. Sonra bir defa doluyorum.
Tığıma ipi. Şu boncuklar arasında yaptığım boş trabzanlardan ortada birinin tepesi boş arkadaşlar şu. Onun ortasına giriyorum ve normal trabzanımı yapıyorum. Çift kat çift kat çektim. Sonra burada bir tane boncuk kaydırıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Aşağıya doğru sık iğne ile iniyorum arkadaşlar. Boncuğum tepede. Şöyle tepede kalacak boncuğum. Şöyle yapalım hatta. Yukarıdan aşağıya doğru 5 tane sık iğne yapıp iniyorum. 2, 3, 4 ve 5. 6.'yı gene aynı yere. Aynı trabzanımın tepesine. Tekrar 2 zincir çekiyorum. 1 ve 2. boşluğun arasındaki tele giriyorum ipe. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Boncuk fazla geldi. Bir defa doluyorum. Şuradaki trabzanın üstüne trabzanımı yapıyorum. Tekrar bir boncuk çekiyorum arkadaşlar. Boncuğumu şöyle zincir yapıyoruz ya arkadaşlar. Bunun burada bir küçük bir püf noktası var, onu söyleyeyim. Yaptığımız zaman bunu eğer arkada bırakırsanız oya da arkada durur. Bunu öne çekiyorum. Daha sonra bu öndeyken arkadan sık iğnelerimi yapıyorum. Hemen yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. 6.yı trabzanımın tepesine. Oyam bu şekilde ilerliyor. Hemen birkaç tane daha yapalım sizin için. 2 tane zincir çekiyorum. 1 ve 2. boncuğumun arasına sık iğne ile giriyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. Sonraki boncuğa yakın olan trabzanın tepesine sık iğnemi, pardon, trabzanımı tutturuyorum. Burada bir boncuk çekiyorum. Tepede bir tane boncuk olmasını istiyorum. Bir boncuk çekiyorum. Zincirimi yapıyorum boncuğun üstüne. Boncuğu öne doğru elimle çekiyorum şöyle. Sonra arkasından 5 tane sık iğnemi yapıyorum. Bunu böyle yapmazsak boncuğumuz arkaya doğru duruyor arkadaşlar. 2, 3, 4, 5 tane sık iğnemi yaptım. 6. sık iğnem trabzanımın tepesinde. Bir tane daha yapalım. 1, 2 tane zincir çektim. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Trabzanımın tepesine trabzan yaparak giriyorum. Burada bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumun üstünü kapatıyorum bir zincirle. Öne doğru boncuğumu kaydırıyorum.
Arkadan 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım arkadaşlar. Şöyle 6.ya gelince trabzanımı yapıyorum. Hemen biraz hızlandırıp göstereceğim arkadaşlar size. Arkadaşlar oya bu şekilde. İki sıra halinde ilerleyen güzel bir oya. Çok zarif. Ütüyle ilgili hiçbir sıkıntısı yok. Özellikle aile büyüklerine falan farklı renklerle yapıldığında çok güzel yakışacağını düşünüyorum. Ben çok beğendim. Siz de beğendiyseniz beğen butonuna basın. Abone değilseniz abone olun. Böylece örneklerimden haberdar olursunuz. Şöyle göstermek istiyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum.